Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yeni gelen ilave maceradan birazcık bahsedeceğiz arkadaşlar. Birazcık bıdı bıdı yapacağız. Evvela şunu söyleyeyim. Açtığınızda karşınıza altı tane bölüm geliyor. Bunların istediğinize giremiyorsunuz arkadaşlar. En azından şimdilik giremiyorsunuz. Neden? Size her gün bir tane giriş anahtarı veriliyor. Ve her giriş anahtarıyla bir tanesine girebiliyorsunuz. Mesela oyuna başladığımız ilk gün, yani dün akşam direkt mail kutumuza düştü. Oyun içerisindeki mail kutumuza düştü ve o giren şeyle sadece örümcek adama giriş yapabiliyorduk. Girişimizi de yaptık arkadaşlar. Oynadık. Şöyle bir şey. dört farklı zorluk seviyesi var. Bunlardan sadece bir tanesine girebiliyorsunuz. Şöyle düşünün. Mesela buraya geliyorsunuz. E, girişinizi yaptınız arkadaşlar. Eşyanız henüz gitmedi. Bakın burada eşya için bir e, ana geçit var. Bu anahtarı arkadaşlar bir adım atıyorsunuz. Bu arada her adım bir enerji. Bir adım atıyoruz. Sonra yukarı doğru çıkıyorsunuz ve buradaki üç dövüşünüzü yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada hep örümcek evrenleri var. E, yerleri değişebiliyor, karakterler değişebiliyor ama hep örümcek evren karakterleri çıkıyor. Buraya kaçış kapatan bir karakterle girmeniz yeterli. Mesela ben oynadığımda Ghost'la oynamıştım arkadaşlar. Ghost'la oynamıştık. Çatır çatır geçtik veyahut da ne bileyim işte aklına kim geliyorsa. The Night Thrasher da olur. Green Goblin, düzeltiyorum, Red Goblin, Kırmızı Goblin de olur. Kırmızı Cin de olur. Gibi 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 arkadaşlar. Venom da olur falan filan, artık ne varsa elinizde. Kaçış kapatanlarla girebilirsiniz. Burayı bitiriyorsunuz ve şuradaki sandığı alıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki sandığı aldığınızda, bu da buradan gelen ödüller küçük küçük ödüller. Tabi asıl mevzu o sandıkları aldığınızda stoğunuza arkadaşlar. Şöyle bakalım burada gözükecek mi? Bulamadım. Neyse. Yukarı taraftaki yerden baktığınızda bazı paralar geliyor ve bu paraları e, mağazadaki mistik arşivlerine geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar eşyaları alıyorsunuz. En aşağıdakiler en düşük olanlar, en yukarıdakiler de en yüksek olanlar arkadaşlar. Burada mağazada seviye yükseltme eşyaları var. İşte atıyorum kozmiklerle ilgili seviye yükseltme eşyaları var. Ondan sonra ne varmış? S beş parçası, T beş parçası, Alfa iki parçası, özgürlük taşı, S dörtler, Alfa birler ve izolar var arkadaşlar. İzo vermesi de güzel bir şey bu arada. Veya mutantla ilgili istiyorsanız mutanta. S dört, ikişer tane S dört. S dört bence gayet güzel. Ee, her bitirdiğimizde seksen seksen veriyor arkadaşlar. Bir tanesi almak için altı yüz istiyor ve buna toplamda altı tane alabiliyorsunuz. Fena değil yükseltme eşyası. Allah bereket versin diyelim gene de. Ondan sonracığıma.
İlk günü mail kutunuza gelenle aldınız. Bundan sonrakiler arkadaşlar e, takvimle geliyor. Her girdiğinizde şurada, şurada sihirli yüzük yükleri diye bir şey var arkadaşlar. Bunları geliyorsunuz ve buradan çatır çatır alıyorsunuz. Mesela bize ne vermiş? İkinci güne baktığınızda acımasızın sınavı olarak vermiş. Gelelim ilave maceraya. Bakın ilki inanılmazın sınavı, ikincisi de Kara Panter'in olduğu yer acımasızın. Arkadaşlar bir tanesine sadece girip oynayabiliyorsunuz. Oynadığınızda eşyanız harcanıyor. Haberiniz olsun. Mesela atıyorum efsaneviye girdiniz, tamam mı? Şöyle bir baktınız. İçeri girdiniz acı. Bakın burada giriş için şu yeşil yanıyor. Buradan girmediğiniz sürece anahtarınızı kullanmış sayılmazsınız. İçeri girip bakabilirsiniz. Ne varmış mesela? Ee, Kara Panter'e ne demiş? Kritik kurulum. Saldırgan bir komboyu önceki kombosu sona erdiğinde falan filan kritik olur. Yere düşürdüğünüzde kritik atarsınız. Bu, bu karakterlere sadece kritik vurursanız hasar yer. Saldırganlık zalim. Yüz rakip üzerine zalim alır. Şöyle baktığınızda bunlara sadece kritik vurabileceğiniz bir takımla gireceksiniz arkadaşlar. O zaman çıkalım. Kritik bir takım kuralım. Gel bakalım. Klasik Ghost takımını kurayım da çok da uzun sürmesin. Wasp'ını. Bu arada arkadaşlar sinerji ekibini kurarken buradan şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Mesela altı yıldız karıncadan bendeki gibi kopyasızdır. Ama beş yıldızı e, kopyalı ve R beştir. iki yüz kopyadır. Onu alabilirsiniz. Bunun için sağ alt köşesinde ok var. Yeni özellik. Buraya bastıkça yıldız sayısı değişiyor arkadaşlar. Bakın beş yıldızını da böylelikle almış olduk. Atıyorum altı yıldızını çıkar. Yerine sallıyorum. Kitty Pryde al dursun. Sonra maceraya geliyorsunuz. Çat. Kapının kilidini açıyorsunuz. Bu arada <clears throat> gelir gelmez oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Biriktirirsiniz. Toplu halde girip oynayabilirsiniz. O da size kalmış. <clears throat> O bu kritik. Bakın düz vuruşta hiç hasar vermeyecek. Sadece kritik hasar veriyorsunuz. Ghost zaten <laughs> o işi yapıyor.
Bam. Bu ilk dövüş olsun. Bir boss falan dövmüyorsunuz. Normal giriyorsunuz. üç karakter dövüyorsunuz ve dövüş bitiyor arkadaşlar. O kadar. Sonra burada kutucukları alıyorsunuz. altı gün boyunca bunlarla dövüşeceğiz ve burada her dövüştüğünüz bölüm için arkadaşlar bize bir tak güçlendirici verecek. Sadece bu maceralarda kullanabileceğimiz bir güçlendirici verecek. Bu güçlendiricileri de finalde kullanabileceğiz arkadaşlar. Ve aslında burada da kullanabilirsiniz. O da olur, fark etmez. Finalde yani yedinci gün salı akşamı e, ya da salı günü diyelim. Doktor Doom gelecek arkadaşlar. Dormammu gelecek falan. Hepsinin de ismi birbirine benziyor. Dormammu <laughs> gelecek arkadaşlar. Dormammu da kullanabilirsiniz canınız isterse. Bakalım Dormammu'ya nasıl takviyeler verecek arkadaşlar. Hops. Bir de Clairvoyant'ı tıklayalım. Bu arada Wasp'ın da kritikleri güzel. Wasp'la da oynayabiliriz ama dediğim gibi Ghost her zaman şeydir. İyidir. İyidir iyi. Oyunun en iyisi boşuna değil. Çat. Böyle de bir rahat oynama mekaniği yok ya. Rahat, güvenli. Gerçi yapay zeka sağ olsun o konuda bazen ponçiklik yapıyor ama o kadar da olacak artık. Dövüş bitti. Bu kadar. Her gün girip üç dövüş yapacaksınız. Final gününe hazırlık yapacaksınız. Şöyle küçüğü de alalım. Enerji ki göstereyim. Kutucuğu alıyorsunuz. Ve hop diyorsunuz. Bitirdiğinizde size normal klasik ödüllerini veriyor arkadaşlar. Antik kalıntılar veriyor. seksen seksen yüz altmış oldu. beş yüz parça beş yıldız veriyor. elli parça altı yıldız veriyor. <laughs> Evet, biraz küçük olduğu doğrudur. Şöyle bir şey, ilk altı dövüşte ellişer parçadan üç yüz verecek arkadaşlar. Finalde de beş yüz veriyor. Toplamda yani bir hafta içerisinde sekiz yüz parça alabiliyorsunuz. yirmi beş binde altın verdi. Ateş özü vermiş. Bu da bir işe yarıyor. Üstüne bakar okursunuz arkadaşlar. Tekrar girip oyunu yapabiliyorsunuz ama girdiğinizde kapalı oluyor arkadaşlar. Burası kapalı. Artık sadece dümdüz gidebiliyorsunuz. O da bir işinize yaramıyor. Her enerji karşılığında üç beş üç beş altın veriyor. <laughs> Enerji karşılığında altın kasabilirsiniz arkadaşlar. İlave maceralar bu şekilde sürekli bu şekilde oynayacağız arkadaşlar. Başka ne sorabilirsiniz mesela, kafanıza ne takılabilir düşünüyorum. Başka ne olabilir?
Dediğim gibi hepsini biriktirip toplu halde oynayabilirsiniz. Ondan sonracığıma ee, her gün takvimler, şeyler takvimden gelecek otomatik olarak oyunu açtığınızda. Sadece ilk giriş için e, mail, mail kutunuza düşecek. Oyun için mailinize. Başka ne adı ne olabilir? Başka ne sorabilirsiniz? Kimle girilebilir tarzındaki yerler. İşte kaçan karakterlere kaçışı kapatacaksın. Kritik yerine kritik. Mesela burada üçüncü güne de girebilirsiniz arkadaşlar. Daha henüz gelmediği halde girebilirsiniz. Girip bakarsınız yani ne, ne varmış ona göre bir şey çözersiniz. Burada ne varmış mesela? Saldırı uzmanlığı, özel saldırı sırasında her sırada hasar falan filan. Doğrudan hasar, güçlü saldırı ve aşırı büyük. Bu iyileşen bir arkadaşımız. İyileşen hepsi alayı demek ki iyileşen karakter. Burada da iyileşmeyi engelleyebilirsiniz ve elemanlar engellenemez oluyor iyileşme açtığı zaman. Ona dikkat edersiniz. Yani yine Ghost güzel gidecektir. Yine Ghost güzel dövecektir. Gibi gibi. Diğerlerine de girip tek tek bakabilirsiniz. Sadece Dorm, e, Dormammu macerası gözükmüyor. O da o gün gelecek. O zaman bakarsınız. Başka ne sorabilirsiniz? Başka ne sorabilirsiniz? Başka da bir şey soramazsınız. Herhalde sormazsınız. Buradaki görevleri de okuyup okuyup yaparsınız. Ne ne işe yarıyor? Şuradaki en sonunda verdiği T altı ve T işte alfa üç ödülleri içinde arkadaşlar Dormammu'yu beş kere döveceğiz. beş, beşinci haftanın sonunda Dormammu'yu döveceğiz ve bu küçük küçük alfa üç ve T altıları da almış olacağız. Bunlar için de yazıyor işte macera sınavları, macerada veya arenada Wolverine döv. İşte arena oynarsanız bunları toplarsınız. Başka da bir şey herhalde sormazsınız yahu. <laughs> Sorarsanız da aşağıya yazarsınız. Sorunuz yoksa arkadaşlar videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yoruma da destek yazabilirsiniz veya artı işte eksi bir, üç, beş gibi şeyler yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.